Ömer Faruk Sağlam Emlak İnşaat.
Ege'nin izinden herkese merhabalar kıymetli misafirler. Plaja yürüme mesafesinde Çamlık Mahallesi Didim'in en elit kompleksi içerisinde harika bahçeli 2+1 çok güzel bir daire tanıtacağız. Full eşyalı kıymetli misafirler. Bu siteyi biliyorsunuzdur, birçok kez video çektik, onu da söyleyelim. Kıymetli misafirler, burası bizim son köşe bloğumuz. Bloğumuzun önünde bahçemiz var. Bu bahçemiz 2 adet daireye bölünmekte. Burası bizim yetkili yerimiz kıymetli misafirler. Tek satış yetkisi bizde. Burada arka çıkışımız var. Dilerseniz de yolun diğer cephesinde aracınızı çekip buradan içeriye de girebiliyorsunuz. 4 kat olan apartmanlarımızda her katta 4 adet daire bulunmakta. 16 daire oluşmakta her apartmanımızda. Kıymetli misafirler, hem çıkışta bir bahçe alanımız var, hem sol ön tarafımızda bir bahçe alanımız var. Kıymetli misafirler, güneş gören harika bir daire. Balkon çıkışımız var, apartman girişimiz var. Onu söyleyelim. Dilerseniz havuz başında buradan giriş çıkış yapabilirsiniz. Burada dilediğiniz gibi bir yemek masası atıp ya da cam balkonda kapatıp kendinize de ait bir kış bahçesi yapabilirsiniz. Dilediğiniz gibi burayı kullanabilirsiniz. Serin, yazları serin, kışları sıcak geçen bir iklimi mevcut. Evet, salonumuzdan içeri giriyoruz. Açık salon mutfak özelliğimiz var kıymetli misafirler. Gördüğünüz alan bizim salon alanımız. Karşılıklı iki tane üçlü çekyatımız bulunmakta. Yemek masamız bulunmakta. Hemen sol tarafta gördüğünüz gibi bir TV'miz var kıymetli misafirler. Dilerseniz siz burada güzel bir TV ünitesi oluşturup modernize de edebilirsiniz. Mutfağa döndüğümde burada bir ocağım var. Altta bulaşık makinem, üstte aspiratörüm mevcut. Arkamda gördüğünüz gibi bir Altus'un buzdolabı var. Geniş bir mutfak tezgahımız bulunmakta. Altta ve üstte gördüğünüz gibi de yine oldukça fazla depolama alanımız var. Yeterli bir mutfak 2+1 daire için kıymetli misafirler. Bu daireler alırken genellikle buranın havuzuna ve balkonuna dikkat ediliyor. Burada apartman çıkışımız var kıymetli misafirler. Onu da gösterelim. Geldiniz apartmandan girdiniz, çelik kapıdan da direkt girebiliyorsunuz. Evet kıymetli misafirler, burada bir tam banyomuz var. Burayı gösterelim. Geniş bir kullanımı var diğer dairelere göre. Çap şeklinde bir duşakabini var. El yıkama lavabomuz, çamaşır makinemiz, üstte bir termosifonumuz. Burada gömme rezervuarı ismimiz. Burada yine raflandırma olayımız mevcut. Sol tarafta ranzalı bir yatak odamız var. Dilediğiniz gibi de burayı tasarlayabilirsiniz. Burası direkt bahçemize bakıyor. Sürekli güneş alan bir PVC'miz var. Dilerseniz bunları kaldırıp çift kişilik yatak atıp buraya da çift kapaklı gardırobumuzu da kullanabilirsiniz. Burada bir aynamız bulunmakta. Dilerseniz bu TV ünite alanı buraya alınmış. Bunu kaldırıp buraya da boydan bir ayna yapabilirsiniz. Ana yatak odamızda çift kişilik yatağımız var. Başlarda iki tane komodin, yine iki kapaklı gardırobumuz var. Bu arada odalarımızda klimalarımız da mevcut kıymetli misafirler. 2+1 balkon kullanım alanına 97 metrekare alana tekabül eden harika eşyalı İngiliz'den çok güzel bir daire görüyorsunuz efendim. Burası sitemizin en kullanışlı dairelerinden bir tanesi.
Çünkü direkt ön taraf havuza bakan bahçe çıkışımız bulunmakta kıymetli misafirler. Evet sevgili misafirler, çok güzel bir site içerisinde 2+1 bahçe kullanımı olan çok geniş bir balkona ait 7/24 güvenlikli çift havuzlu bar restoran tarzı alternatiflerin bulunduğu, komşulukların geneli İngiliz misafirlerin ikamet ettiği plaja yürüme mesafesinde Çamlık Mahallesi'nin en güzel yerindeyiz. Bu gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.